Deprem felaketini öğrendiğimizde tabii çok büyük bir acı hissettik. O görüntüleri izlemek bizi kahretti. İnsanların çaresizliği, binaların, sevdiğimiz şehirlerin yıkıldığını görmek gerçekten çok üzücüydü. Özellikle ben de bütün ailem İskenderun'da, Kırıkhan'da bölgede yaşıyor. Onlardan, onların bu depremi yaşamalarından çok büyük üzüntü duyduk. Bölgeye yardıma gitme sürecinde tabii ilk etapta hemen bölgede çalışan arkadaşlarımızla irtibata geçtik. Hangi bölgede, hangi hastanede yoğun ihtiyaç var onu belirledik. Bir kadro kurduk. dört öğretim üyesi, dört asistan, altı hemşire, üç ameliyat hemşiresi, üç servis hemşiresi ve dört radyoloji teknisyeni ile on sekiz kişilik bir grup oluşturduk. Sağlık Bakanlığı yetkilileriyle irtibata geçtik. Dört Yol Devlet Hastanesi'ne intikal ettik. Vardığımızda yirmi üç ortopedi uzmanımızın çok büyük bir emekle, gayretle çalıştığını gördük. Kendilerinden hastaları devraldık. altmışın üstünde ameliyat gerçekleştirdik. Tabii çok ağır hastalar mevcuttu. Ezilme yaralanmaları olduğunu, göçük altında kaldığını, her iki dizüstü amputasyon gerektiren, kolu ampute edilmesi gereken hastalar vardı. Vizit yaparken gözlerimiz dola dola vizitler yaptık. Ama hastalarda da şöyle bir sükunet olduğunu da gördük. Yani herkesin yakını vefat ettiği için hastanede bir sükunet de mevcuttu hastalarda. Kiminin tabii annesi babası vefat etmiş, kiminin ailesinde sekiz on kişi vefat etmiş. Ağır bir hüzün vardı hastanede. Ama ona rağmen bir, bir gürültü, bir patırtı görmedik. Tabii ben İskenderun'da büyüdüğüm, çocukluğum İskenderun'da geçtiği için şehrin yıkıldığını görmek gerçekten çok büyük bir acıydı benim için. Özellikle çocukluğumun geçtiği sokakları, mahallelerin, binaların yıkıldığını, yerle bir olduğunu görmekten çok büyük bir üzüntü duydum. Özellikle yakınlarımın olduğu enkazın başında akrabalarımın beklediğini görmek, onların çocuklarının içeride canlı çıkıp çıkmayacaklarını beklemek çok büyük bir üzüntüydü. Dört gün enkazın başından hiç ayrılmadan annelerin, babaların beklediğini gördüm. O hüzün yaşanmadan, görmeden hakikaten hissedilmiyor. Herkes birbirinin evine taziyeye gidiyor. Yani şehir bir taziye evine dönüşmüş durumda.